Çevre odaklı projelerle adından söz ettiren Eskişehir Tepebaşı Belediyesi yönünü güneşe dönüyor. Başkan Ahmet Ataç'la Türkiye'nin geleceğine yapılan güneş enerjisi yatırımlarını konuştuk.
Tepebaşı Belediyesi'nin gereksinim duyduğu enerjinin bir bölümünü güneş enerjisi panellerinden karşılanması amacıyla hazırlanan proje, Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı tarafından destek programına dahil edildi. Belediye hizmet binası enerjisinin %20'lik bölümünü güneş panellerinden sağlayarak Eskişehir'in ilk enerji etkin kamu binası haline geliyor. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, bu projeyle şehirde ilk kez bir kamu binasının yenilenebilir enerji ve karbon ayak izlerinin salınımını tespit edeceğini belirtti.
Tepebaşı bu kentin çağdaş yüzü ve bu kenti çok iyi temsil eden bir ilçe olarak ve birçok kentten de büyük nüfusuyla, toprak alanıyla Eskişehir'imizin gurur veren önemli bir ilçesidir. Buradaki enerji kayıplarını, paramızı daha doğrusu nasıl koruyabiliriz'e gittik. Ve burada bir takım bu konuyu çok iyi bilen Ankara'dan bazı firmalarla görüştük. Bu görüşmelerimizi yaparken tabii buradaki üniversitelerden, Orta Doğu'dan gibi böyle bu konuda deneyimli ve işi bilen bilimsel noktalardan referanslar aldık. Ve burada bir noktada bir simülasyon yaptırdık. Yani o simülasyon neticesinde biz nasıl ve nereden başlayalım da bu tasarrufları sağlayalım. Çünkü para devletin parası, para vatandaşın parası, cebimizden hepimizin çıkan para. Bunu çok iyi korumak mecburiyetindeyiz. Biz yönetim olarak bu konularda çok hassasızdır. Neticede o simülasyon bizim çok kafamızdaki çözümsüz noktaları çözmüş oldu. Ve o arada işte BEPKA'nın açmış olduğu bir takım yarışmalar vardı. Hibe yarışmaları veya buna benzer çalışmaları vardı. Biz de bu simülasyonların değerleri ve tabii burada çok değerli çalışma arkadaşlarımız var, çok teknik adamlarımız var. Gerçekten her belediyeye nasip olmayacak nitelikli arkadaşlarımız var. Onların da destekleriyle böyle bir işte BEPKA'nın yarışmasına diyeyim girdik ve proje kazandı. Ve bu projenin %75'ini hibe olarak BEPKA karşılayacak.
Ve biz de bir noktadan başladık. Burada işte güneş enerjisine dönük veya onun önceliği olan projenin içindeki malzemeler, fotovoltaik elemanların çatımıza yerleştirilmesi başlandı. Tabii bunun yerleştirilmesiyle ciddi bir %20'lik tasarruf yapacağız. Yani yenilenebilir enerjinin kullanılması adına %20'lik bir tasarrufumuz olacak. Bununla birlikte yağmur suyun değerlendirilmesi de bu projenin içinde. Onunla da %5'lik bir su tasarrufumuz olacak. Örnek bu suların toplanması, yağmurların toplanması belediyemizin temizlik ve araç yıkanmasının birebir karşılayan miktarlar ortaya çıkıyor. Şimdi bunlar tabii bu işlerle uğraşan insanların bildiği şeyler ama kamuda ilk defa böyle bir proje hayata geçiyor. Ve bu hayata geçmesiyle de Tepebaşı Belediyesi biraz önce söylediğiniz gibi kamuda öncü bir kurum oluyor. Bu da bize ayrı bir mutluluk veren şey. Biz Türkiye'de ilkleri yapmayı, farklı projeler yapmayı seviyoruz. Ama nasıl yapıyoruz? Hep uzman kuruluşlarla beraber çalışarak yapıyoruz. O bize çok ciddi mesafeler kazandırıyor ve yanılgı oranı çok minimumlarda, düşük oranlarda oluyor. O açıdan bu projede de ilk olmanın ve hayata geçirmenin gerçekten mutluluğunu yaşıyoruz.
Projeyi gerçekleştiren Halk Enerji Genel Müdürü Mustafa Atilla, Türkiye'nin güneş enerjisi potansiyeli açısından çok şanslı bir konumda olduğunu, bu potansiyelin değerlendirilmesinde kamu yatırımlarının oldukça önemli olduğunu belirtiyor.
Türkiye enerjide %72 dışa bağımlı bir ülke. Bu çok çok ciddi bir oran. Hatta cari açığa bakıldığında, geçtiğimiz yılın cari açığına bakıldığında 77 milyar dolara yakın bir cari açık var. Ve bunun 54 milyar dolarlık kısmı enerji ithalatından kaynaklanıyor. Yani aslında cari açığın en temel sorumlusu bugün için ülkemizin enerji ihtiyacı diyebiliriz. Ve bu bağlamda bakıldığında da Türkiye'nin kendi öz kaynaklarına, işte güneşine, rüzgarına, hidroelektrik potansiyeline maksimum düzeyde kullanabilmesine ihtiyaç söz konusu. Yenilenebilir enerji sektörü dediğimizde tabii aklımıza rüzgar, güneş enerjisi en başta geliyor. Ve Türkiye'nin aslında yenilenebilir enerji potansiyeli açısından çok büyük bir avantajı var. Bu avantajı ne kadar hayata geçirebilirsek de o kadar iyi bir sektöre kavuşuruz diye düşünüyorum. Özellikle güneş enerjisi açısından bakıldığında Türkiye Avrupa'nın en şanslı ülkelerinden bir tanesi.
Bunu biraz somutlaştırmak gerekirse Türkiye'de evimizin çatısına veya bir güneş santrali kurduğumuzda böyle bir sistem kendisini yaklaşık 7 yıl gibi kısa bir zaman içerisinde ödüyor. Üstelik de Türkiye'deki elektrik birim fiyatlarına baktığımızda Avrupa'daki en ucuz 4-5 ülkeden biri olduğumuz düşünüldüğünde aslında yenilenebilir enerji açısından çok büyük fırsatlar sektöre sunduğunu söyleyebiliriz. Yenilenebilir enerji dediğimizde tabii ciddi anlamda bütün dünyada kamu sektörü teşvikleriyle gelişmiş bir alan bu. Türkiye'de de bununla ilgili mevzuat aslında çok uzun yıllara dayalı olarak geliştirildi. Bundan 2 yıl önce yasası çıkmıştı. Ancak ikincil mevzuatta, yani yönetmelik, tebliğ, yönerge düzeyindeki mevzuatta bir takım sıkıntılar yaşanmıştı. Bunların tamamı aşıldı ve son olarak da TEDAŞ'ın bir güneş sisteminin çatıya bağlandığında hangi türden belgeleri vermemiz gerektiğiyle ilgili, yani bir belge setiyle ilgili tanımı da yanlış hatırlamıyorsam 21 Eylül'de yayınlandı. Artık o tarih itibariyle Türkiye'de buna benzer sistemlerin her yerde kurulması ve burada üretilen enerjinin de şebekeye verilebilmesinin önü açılmış oldu. Tepebaşı Belediyesi'nin böyle bir çalışma yapmış olması aslında Türkiye'deki bütün belediyeler için örnek bir yaklaşım. Çünkü yaklaşık 100 kW'lık bir sistemi kendi kullandıkları binanın çatısına kurmak yoluyla hem çevredeki kamu kuruluşlarına hem özel sektöre örnek olacaklar. Hem de aslında bir kurumsal sorumluluklarını, yani daha temiz çevre, daha yaşanabilir çevre yaratma yükümlülüğü olan, bununla ilgili de hizmetleri sunan taraf olan belediyenin bu örnek davranışıyla da çok önemli bir sosyal sorumluluk misyonunu yerine getirmiş olduğunu düşünüyorum. O yüzden de Tepebaşı Belediye yöneticilerine, Sayın Belediye Başkanı başta olmak üzere hem böyle bir kararı verdikleri için hem de hızla uygulamaya koydukları için de tebrik ediyorum.